Günaydın çocuklar, nasılsınız? Ben de iyiyim. Bugün çocuklar sizlerle Fen Bilimleri kitabımızdan ses konusunu beraberce tekrar yapacağız. Çok dikkatli dinler ve izlerseniz öğrendiklerinizi e, tekrar etmiş ve pekiştirmiş olursunuz. Ses demek, her sesin bir kaynağı vardır çocuklar. Kaynağı olmayan bir ses yok. Her sesin bir kaynağı vardır. Kaynaktan çıkan ses her yöne yayılır. Sesi dinleyerek sesin kaynağının bize yaklaşıp ya da uzaklaştığını ne yapabiliriz? Anlayabiliriz. Ses kaynağı bize yaklaşıyorsa sesi daha kuvvetli duyarız. Ses kaynağı bizden uzaklaşıyorsa sesi daha zayıf duyarız. Demek ki neymiş? Ses hangi yöne yayılırmış? Bütün yöne yayılırmış. Her sesin mutlaka bir kaynağı varmış. Ses bize yaklaştıkça çok iyi duyarız. Sesin kaynağı bizden uzaklaştıkça ne yaparız? Duymamız daha zayıf olur. Bakın çocuklar, Ayça sınıfta aşağıdaki gibi durup bir şarkı söylüyor. Ayça'nın sesini verilen noktaların hangilerinden duyabiliriz? İşaretleyelim ve nedenini de açıklayalım. Dikkat ederseniz Ayça şarkı söylüyor. Sınıfımızın içerisinde nerelerden Ayça'nın sesini duyabileceğimize bakalım. Çocuklar, Ayça'nın sesini sınıfımızın bütün noktalarından ne yapabiliriz? Duyabiliriz. Çünkü ses her yöne yayılıyor. Ben sınıfta ders anlatırken ön sıra, orta sıra, arka tarafta, yan tarafta oturan arkadaşlarınız sesimi duyuyor muydu? Tabii ki duyuyordu. Neden? Çünkü benim sesim her yöne yayıldığı için bütün arkadaşlarınız sesimi güzel bir şekilde duyabiliyorlardı. İşte Ayça sınıfın neresinde şarkı söylerse söylesin, sınıfın tüm noktalarından Ayşe'nin sesini duyabiliriz. Sebebi ses her yöne yayılır dedik. Peki bu sesin kaynakları var, değil mi? Çevremizdeki ses kaynakları çocuklar doğal ses kaynağı ve yapay ses kaynağı olarak ikiye ayrılır. Hemen hatırladınız. Doğal nedir, yapay nedir? Çocuklar, doğal ses kaynakları doğada kendiliğinden oluşan ve canlıların çıkardığı seslerdir.
Kuşlar, insan sesi, kalbimizin sesi buna çok güzel örnektir. Doğada kendiliğinden oluşan ve canlıların çıkardığı sesler. Hayvanlar, kuşlar, bunlar nedir? Doğal ses kaynaklarıdır. Örnek, yağmur sesi, rüzgar sesi, kuş sesi, insan sesi, dalga sesi nedir? Bunlar doğal ses kaynaklarına örnektir. Peki bir de yapay ses kaynakları var. Adı üzerinde yapay, yapılan, birileri tarafından yapılmış. Çocuklar bunlar araç ve gereçler kullanılarak çıkarılan e, seslerdir. Mesela bakın size ne yapıyorum? Ses çıkarıyorum değil mi? Ne yaptım? İki kalem elime aldım, vurdum. Bu nedir? Bir yapay ses kaynağıdır. Ya da sınıfınızda müzik dersinde bazı arkadaşlarınız ne yapıyor? Gitar çalıyor. Bazı arkadaşlarınız ne yapıyor? Piyano çalıyor. İşte gitar sesi, piyano sesi, araba sesi, evlerimizde dinlediğimiz televizyon sesi nedir? Bunlar yapay ses kaynaklarıdır. Yani insanlar tarafından icat edilmiş ya da yapılmış araç gereçlerle çıkarılan seslerdir. Bakalım burada aşağıdaki diyor ses kaynaklarından doğal ses çıkaranların altına doğal, yapay ses çıkaranların altına da yapay yazacağız. Birincisine bakalım. Nedir bu görseldeki ses? Doğal mıdır, yapay mıdır? Çok müthiş bir fırtına. Bakalım. Tabii ki doğal ses. Ne görüyoruz burada? Bir müzik aleti. Müzik aletinin çıkardığı ses yapay sestir. Yine yavrularına yiyecek getiren kuşlar. Yavruların çıkarmış olduğu sesler nedir? Doğal sestir. Evet, bir şelale çağlayan su sesi nedir çocuklar? Doğal sestir. Bilgisayarımız ya da televizyonumuz, burada gördüğümüz bilgisayar. Buradan çıkan ses nedir? Tabii ki yapay sestir. Çocuklar, çok yağmurlu havalarda sık sık karşılaşırız şu görüntüyü ve müthiş bir ses duyarız. Nedir o? Şimşek.
Bunun sesidir. Ve bu ses doğaldır. Yine hepimizin anne ve babasında bulunan cep telefonları. Cep telefonlarının çıkardığı ses nedir çocuklar? Yapaydır. Karşılıklı konuşan iki kişiyi görüyorsunuz. Dede ve torun muhtemelen. Bunların çıkardığı sesler de nedir çocuklar? Doğal seslerdir. İnsan sesi doğaldır. Doğaldır çocuklar. Şimdi Mucit kafadarımız doğal ve yapay ses kaynaklarını aşağıdaki gibi listelemiş. Görüyorsunuz. Doğal ses kaynakları ve yapay ses kaynakları. Ancak bazı yerlerde hata yapılmış. Hatalı olanların üzerine çarpı yapalım. Sonra listelere üçer tane doğal ve yapay ses kaynağı ekleyelim. Evet çocuklar. Şimdi bakalım doğal ses kaynaklarına. Kedi sesi doğal mıdır? Evet. Buradan kalem alayım ben. Kalem seçeyim. Renk de alalım şöyle. Evet. Kedi sesi doğal mıdır? Evet. Peki uçak sesi doğal mıdır? Hayır. Uçak sesi yapay sestir. Öyleyse üzerini çizelim. El çırpma sesi doğal mıdır? Hayır. Dalga sesi doğal mıdır? Evet. Yağmur sesi doğal mıdır? Evet. Şuradan şöyle. İşte el çırpmayla çocuklar uçak sesi çizmeyi şöyle çizelim. El çırpma ile uçak sesi doğal ses değildir. Yapay sestir. Üç tane doğal ses kaynağı yazalım dedik. İnsan sesi, kuş sesi, gök gürültüsü. Buna sizler de kendiniz örnekler ekleyebilirdiniz. Yapay ses kaynaklarından liste halinde verilmiş. Ne yapacaktık? Olmayanları çizecektik. Piyano sesi yapay ses kaynağıdır. Yazı yazma sesi yapay ses kaynağıdır. Akarsu sesi hayır, doğal ses kaynağıdır. Çizdik üzerine. Düdüklü tencerenin çıkardığı o foşur foşur sesler yapay ses kaynağıdır. Tren sesi Tabii ki yapay ses kaynağıdır. Bizler de üç tane yapay ses kaynağı ekleyelim. Uçak sesi, inşaat sesi, radyo sesi, e, bisikletimizin korna sesini ekleyebiliriz. E, iki materyali birbirine vurduğumuzda çıkan sesi ekleyebiliriz. E, siz de düşünün, birkaç tane örnek söyleyebilirsiniz. Diyor ki aşağıdaki kutucuklara doğal ses kaynağı olanlara D, yapay ses kaynağı olanlara da Y yazalım. Peki bakalım çocuklar. Ne görüyoruz bu görselde? Bir serçe, kuş. Ne yapıyor? Ötüyor. Bir ses çıkarıyor. Bu kuşun çıkardığı ses nasıl sestir? Tabii ki doğal sestir. Peki zil çalıyor. Bu zilin çıkardığı ses tabii ki yapay sestir. Evet çocuklar, görüyorsunuz. Müthiş bir görüntü, bir görsel, bir şelale. Nedir? Buradan çıkan ses tabii ki doğal sestir. Yine düğünlerde gördüğümüz daha çok davul. Davul sesi, tokmak davula vuruyor ve bir ses çıkıyor. Bu ses nedir? Tabii ki yapay ses. Bir arkadaşınız arkadaşına bağırıyor, bir ses çıkarıyor. Nedir? Doğal ses kaynağıdır. Ve telefon çocuklar, görüyorsunuz. Ev telefonu, iş yeri telefonu. Nedir? Telefonun çıkardığı zil sesi de yapay sestir. Peki aşağıdaki ses kaynaklarından doğal ses kaynağı olanları yuvarlak içine alalım. Kalemimi alayım ben de. Şöyle bakalım. Doğal ses kaynağı olanları birlikte yuvarlak içine alıp sonra kontrol edelim. Aslan doğal ses çıkarır mı? Evet. Zurna. Davulun yanında çalınan nedir? Zurna. Doğal ses kaynağı mıdır? Hayır. Televizyon doğal ses kaynağı mıdır? Hayır. Deniz dalgası doğal ses kaynağı mıdır? Duymadım. Tabii ki evet. Gök gürültüsü, yağmurlu havalarda sık sık duyuyorduk. Gök gürültüsü tabii ki doğal ses kaynağıdır. Gitarın çıkardığı ses doğal mıdır? Hayır çocuklar. Yapaydır. Gelin kontrol edelim.
İşte doğal ses kaynakları neymiş? Aslanın çıkardığı ses, deniz dalgasının çıkardığı ses ve gök gürültüsünün çıkardığı ses doğal ses kaynaklarıdır. Diğer zurna, televizyon, gitar gibi aletlerin e, çıkardığı sesler de yapay seslerdir. Yine devam edelim. Soru soruyor arkadaşınız. Diyor ki piyon, piyano doğal ses kaynağı mıdır? Yoksa yapay ses kaynağı mıdır? Arkadaşı cevap veriyor. Piyanonun çıkardığı ses doğal mıdır, yapay mıdır? Tabii ki siz biliyorsunuz. Piyano yapay ses kaynağıdır çocuklar. Burada görsellerimiz var. İnceleyelim. Aşağıdaki görsellerden doğal ses kaynağı olanlara D harfi, yapay ses kaynağı olanlara da Y harfini yazacağız. Bakalım burada ne görüyoruz? Bir oyuncak müzik aleti. Nedir bu? Çıkardığı ses yapaydır. Bir iş makinası çalışıyor ve gürültülü çalışır bu iş makinaları. İş makinasının çıkardığı ses nedir? Tabii ki yapaydır. Bir nedir? Şelale. Yukarıdan aşağıya doğru akan su çıkardığı ses nedir çocuklar? Tabii ki doğaldır. Ne yapıyor? Televizyonun kumandasına basarak televizyonu çalıştırıyor ve sesler duyuruyor. Bu çıkan ses nedir çocuklar? Yapay ses kaynağıdır. Bakalım burada görsellerimiz var. Bu görsellerimizden doğal ses kaynağı olanlara D, yapay ses kaynağı olanlara da Y harfi koyacağız. Müthiş bir rüzgar. Görüyorsunuz ne kadar eğilmiş. Evet, doğal ses kaynağı. Ne yapıyor? Hakem, maçlarda hakemler olur biliyorsunuz. Düdük çalıyor. Ya da beden eğitimi öğretmeniniz ne yapıyor? Oyun esnasında düdük çalıyor. İşte bu düdüğün çalınması esnasında çıkan ses nedir? Tabii ki yapaydır. Bir papağan görüyorsunuz. Belki de evlerinizde papağan besleyenleriniz de vardır. Bu kuşun, papağanın çıkardığı ses doğal sestir çocuklar. İşte gitar çalan bir kişi. Sınıfımızda da bazı arkadaşlarınız gitar çalıyor biliyorsunuz. Gitardan çıkan ses nedir? Doğal mı, yapay mı? Tabii ki yapay ses kaynağıdır.
Burada birkaç tane ifade var çocuklar. Ee, bu ifadelerden doğru olanların karşısına D harfini koyacağız. Yanlış olanların karşısına G harfini koyacağız. Tabi ifadeleri anlayarak doğru bir şekilde okursanız cevabınız da o derecede doğru olur. Bakalım, diyor ki hayvanlar doğal ses kaynaklarına örnektir. Yani hayvanların çıkardığı sesler doğal ses kaynağına mı örnek olarak verilebilir, yapay ses kaynağına örnek olarak verilebilir. Tabii ki hayvanların çıkardığı sesler doğal ses kaynaklarıdır. İkincisi, bugünlerde çok sık duyduğumuz ambulansın sesini giderek daha şiddetli duyan bir kişi ambulansa yaklaşıyordur. Bir daha okuyalım ifadeyi. Ambulansın sesini giderek daha şiddetli duyan kişi ambulansa yaklaşıyordur. Ses bize daha şiddetli geliyorsa demek ki ses kaynağı bize ne olmuştur? Yaklaşmıştır. Dolayısıyla bu sesi şiddetli duyan kişi ambulansa yaklaşıyordur. Doğru bir ifade. Ses sadece bir yöne yayılır. Doğru bir ifade mi? Tabii ki yanlış bir ifade çocuklar. Neden? Çünkü ses her yöne yayılır. Eğer ses bir yöne yayılsaydı diğerlerini arkada bulunan ya da yanda bulunan kişiler sesi duyamazdı. Devam edelim. Ses kaynağı bize yaklaştıkça duyduğumuz sesin şiddeti azalır. Yanlış bir ifade. Ses kaynağı bize yaklaştıkça duyduğumuz sesin şiddeti artar. Rüzgar yapay ses kaynağıdır. Doğru. Değil. Rüzgar doğal ses kaynağıdır çocuklar. Bugünlük dersimizi burada sonlandıralım. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.